Baba oğul sorununuzu çözdünüz mü?
Galiba neler yapabileceğimi unutmuşsun Şahin.
Ben seni hiç unutmadım Namık. Seninle ilgili ne varsa ezberimde. Senin oğlan benim salakları halletmiş. İlk roundu sen kazandın. Tebrik ederim. Ama oyun daha bitmedi, farkındasın değil mi? Hem böyle olması daha iyi. Bunca yıl bekledim. Oldu bittiye gelsin istemem. Kız nerede?
Efendim, bizim arabayı aldı. Arabada G P S var. Takipteyiz.
Peki sen niye buradasın?
İki saatlik bir yolumuz kaldı efendim.
Sabaha karşı bitirin işi. Kızı canlı, Ferhat'ı ölü istiyorum.
Anlaşıldı.
İyi akşamlar Namık.
Galiba paslanmışsın Şahin. Bir kızı bile halledemedin.
Kışkırtıyor musun, kızdırıyor musun?
Sana nasıl geliyorsa.
Senin oğlan pek bir cevval çıktı. Hiç sana benzememiş. Ama çekirge bir sıçrar, iki sıçrar.
Elinden kaçırdın. Senin de dediğin gibi ilk maçı biz aldık. Nerede olduklarını bilemezsin. İnan ben de bilmiyorum.
Ararım Namık. Sabır benim en önemli silahım. Arayan Mevlasını da belasını da bulur biliyorsun.
Bulacağına inanıyorum.
Yarın öğlen gibi eğer müsaitsen sana taziyeye geleceğim.
Her zaman gel, beklerim.
İyi akşamlar Namık.
Bitirin bu işi. Sadece kızı istiyorum.
Tamam efendim.
Gidelim.
Kuşlar yuvaya geldi. Yemlerini verdim.
Dilsiz. Hemen bir araba al gel.
Nereye?
Yoldayım, oraya varınca konum atacağım sana.
Tamam.
Ne oldu, ne yapıyoruz şimdi? Nereye gidiyoruz?
Bekleyeceğiz.
Beni de kendi pisliğine bulaştırıyorsun. Gerçi sen pislikten rahatsız olmuyorsun ama.
Bin arabaya. Dilsiz. Al şu arabayı Ümraniye'deki eve geç. Birkaç misafiri gelebilir, hazırlıklı ol. Hadi.
Buyur Ferhat.
Cüneyt. Evde her şey yolunda mı?
Yolunda yolunda.
Dayım adam ayarla demiş, ne oldu?
Hallettim. Dört kişi bahçede, dört kişi dışarıda.
Güzel. Tetikte olun.
Ferhat, bu sıkılığın sebebi ne ya? Dayı da bir şey söylemedi.
Tedbirli olmak iyidir Cüneyt.
Ha. Sen neredesin?
İhtiyarın yanındayım. Bu akşam buradayız.
Eyvallah.
Eyvallah.
Neredesin be evlat? Çaylar buz oldu.
Geldim ihtiyar, geldim.
Seni en sona bırakmıştım. Ama sen canımı çok sıktın. Madem karını bu kadar çok seviyorsun, sana bir iyilik yapacağım. Listede ufak bir değişiklik.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.